Ne? Çay kahve sohbeti diyor burada.
He, tabii.
Bayburtlu dayımızdan bir de Ali dayımız geldi.
Bay Ali, evet, Trabzonlu, Trabzonlu.
Bu da diyor niye hep Ali'siniz? Bu da ne dedi? Ali dayımız Ali.
He, Allah'ın aslanı, Peygamber Efendimizin damadı.
Ha.
Aynı zamanda amcasının oğlu.
Aynen öyle. Gördün mü Bayburtlu dayı? Bak sen daha iyi biliyorsun.
Allah'ın aslanı.
Ya.
Üçüncü Müslüman. Dünyada üçüncü Müslüman.
Ya öyleymiş Ali arkadaşlar.
Ha, tabii.
Duydunuz yani bak.
Onu bilmeniz lazım tabii.
Hazreti Ali'nin nereden neye geldiğini, Ali ismi.
Ali Allah'ın aslanı.
Ben de onun için diyorum.
Üzerine yok.
O kadar. Bak dayıcım işte.
Yok, yok.
Artık internette kendin görürsün.
Senin ismin ne Bayburtlu dayıcım?
Bana bayrak derler.
Bayrak mı derler ha? Bayrak derlermiş. Bayburt'a ne selam söylersin buradan. Benden görürler videomda. Dayıcım bize poğaça verdi. Allah razı olsun. Bir de kahve doldurdu bana.
Şahım bana Agahi de derler. Agahi Dursun Bayrak.
Ne derler?
Agahi.
Acahi.
Agahi.
Neymiş o? Nedir o? Ne demek yani?
Ya aslında çok bilen anlamına gelir Agahi.
Öyle mi? Sen çok mu biliyorsun? <laughs>
Yok. Babama benzemekten dolayı babamın adı Agah'tır.
Öyle mi? Hmm. Sen bayağı buradasın herhalde.
Ya buradayım. Sen de bak Agahi Dursun Bayrağı orada.
Dursun bayrağı mı?
Agahi Dursun Bayrak.
Acahi duysun bayrakmış.
Agahi.
Aa, dayı duyamıyorum ki ağzında ekmek var bir yut.
Bayrak.
<laughs> Bayrak dedi dayımız. Bayburtlu dayımız bayrak dedi. Ben buradan yük aldım da arkadaşlar. Hani bu tırların plate'ini yaparlar ya.
Ha.
Tapla dersiniz. O romokları takılan yer. O firmanın.
Okay, alles klar.
Dayıcım acıktın mı dedi.
Mach es gut, mein Freund.
Poğaçayı görünce önce saçıma imrendi dayıcım. Değil mi dayı? Önce dedi bu nasıl saç böyle saçı bana ver dedi.
Yok ben de öyle saç istiyorum dedim.
He.
Senin frizör nerede dedim. <laughs>
Almanca konuşuyoruz böyle. Ondan sonra ben elinde poğaçayı görünce tabii ki bu dedim kesin Türk.
Acından ölmüş ya, acından ölmüş.
Geberiyorum dayı, geberiyorum acıktan. <laughs>
Hiç de demiyor ya kardeş oradan ben boğaça ver, börek ver, simit ver.
Dayı şu poğaça elimde görmesem Türk olduğunu bilmezdim yani, onun için ben ne bileyim.
Evet, aynen, aynen.
Poğaçayı gördüm bu simit dedim, bu bizden dayı. <laughs>
Aynı şeylere benziyor değil mi? Bizim
Şapkaları Ruslar giyer biraz böyle şapka.
Ermeni soydaşlarımıza yani.
O taraflara mı benziyor? Vallahi ben oraları pek bilmem de Ruslara, Moskova'ya gittiğim için.
<laughs> Benziyor tabii. Tabii tabii onlara benziyor.
Yani biraz Rus şapkalarını yani sen
Onlara benziyor.
Orijinal Türk.
Macar neyde sanırdım yani.
Orijinal Türk şapkası.
Evet.
Orijinal Türk yani.
Orijinal Türk. Onların örtülür böyle.
He kulakları var onların şapkalarının.
Burada da yıldızı olur. Burada da yıldızı olur.
Peygamber Ali her insan olamaz. Onu taşıyana ne mutlu.
Bunu yeğenim bana aldı.
Ya Allah razı olsun.
Ne mutlu.
Ya söze bak.
Peygamber Efendimizin hem amcasının oğlu, hem damadı, hem aynı
Anladı, baba anladı.
Övüp durma diye <laughs> Ali.
zamanda Peygamber Efendimiz Medine'ye göç ederken onu yatağına bıraktı. Evet, binlerce binlerce müşrikin önüne bırakmış, yatakta ufacık çocuk baktılar. Yakaladılar onu. Ne oldu?
Emanetleri bana baktı dedi Muhammedül Emin.
Hı?
Emanetleri yerine vereceğim dedi. Ve vatandaşın gözüne kum serperek binlerce kişinin önünden çıkmış, Peygamber Efendimiz gitmiş.
Ya Aliler de öyle.
Ali Medine'de hurma bahçesinde akşama dek çalışmış, bir çuval hurma vermiş ona tabi.
Ulan buna inanmayın ya.
Dur dur dur, güzel konuşuyordu.
<laughs>
Medine'deki tabi çalıştığı yer.
Dayım unutmamış.
Giderken yolda görmüş fakiri, şöyle bakmış, şey etmiş. Geçtikten sonra döndü, çağırmış fakiri. Gel dedi. Şurada şu hurmaları şey ettim dedi. Al dedi bunları sen. Olduğu gibi hurmayı ona verdi. Akşam eve vardı. Fatıma anamız sordu ona. Ali dedi bugün akşama dek çalıştın. Ne yaptın, ne götürdün eve dedi. Çoluk çocuğa. Fatıma dedi ben kendim geldim ya dedi. Olan hurmaları dedi yolda fakir gördüm dedi. Uzuldum dedi. Döndüm gerisi geri ona verdim dedi. Ben şey ettim.
Ya.
Gelmiş evde yani durumu o kadar zayıftı ki ortaya ekmek koyacak ekmeği yok. Ondan sonra Ali bir gün gitmiş kurban kesmiş.
Vallahi insan ya arkadaş.
Kurbanı getirirken görenlere o kurbanı dağıtmış.
Evde ekmek yok, kurban kesmiş.
Hazreti Ali'nin eline kurbanın ayakları kaldı.
Hı.
Ayaklarını götürdü eve. Fatıma sordu, hani dedi kurbanın dedi nesi kaldı? Kurban dedi ayakları dedi. Ancak dedi bu kaldı bize dedi.
Ayakları kalmış.
Evet ayakları.
Kendini dağıtmış kalanı.
Evet kendini dağıtmış. Bize dağıttığımız dedi önemli dedi.
İşte oradan geliyor demek ki.
Yola.
Kalan dedi kalmıştı.
Bir ver üç al.
Ona bakma evet evet.
Fakirlere bir ver üç al. Aynen.
Hazreti Ali demek 5 sefer abdest alıp da anacağız.
Yani ismimize layık olmamız lazım.
Evet.
Değil mi Ali dayı?
Tabii tabii.
İnşallah Allah nasip ederse ismimize layık.
İnşallah inşallah.
Benim de dedemin adı Ali'ydi. Onun için
Ali ist größter Prophet. Ist nichts einfacher Name.
Keine Prophet lan.
Kleine Prophet, aber ist das
Ahir Prophet değil.
Dale erklärt die Kollegen.
dritte Islam.
<laughs>
Dritte Islam. Und seine Brot verteilen, Leute. Ist das so eine hässliche Mann? Wenn eine Kinder gesehen weinen, der weine auch. Sofort hin. Was hast du? Was machen? Wenn eine Armut gesehen, was hat er gegeben da?
Was das erzählt, ist echter Islam also.
Ali ist das so eine.
Kann man nicht so einfach reden.
Du auch.
Ali ist einfacher, aber muss diese Name.
Aber soll ich dir sagen, wer dich jetzt nicht sieht und sucht?
Ja. <laughs>
Der Bernd.
Ja, ja.
Der muss da alleine.
Dinger hochheben.
Ben ist verrückt, ich habe gesagt, Krane ist da.
<laughs>
Bernd ist verrückt, ich weiß.
Ja, ja, <laughs> du weißt, ja.
Bu dayıların sohbetine doyum olmuyor.
Dann passt ihr doch gut beide zusammen.
Bana Allah'a ısmarladık.
Bana nichts passt, bei mir nichts passt.
Eyvallah. Dayıcım Allah razı olsun. Bayburt'a selamlar.
Bei mir nichts passt.
Senin memleket nereydi?
Bei mir, he, Trabzon.
Trabzon'a. O uşağıma.
Ofa selamlar, Ofa.
Of'a selamlar.
Evet, evet, evet.
Of of. Of'a da vardık geçen sene. Bize de bu.
Ofluyum ya Resulallah.
Sağ ol dayıcım. Allah razı olsun. Hayırlı işler size.
Du kommst heute gleich ins Internet. Warte mal.
Ya. Allah'a ısmarladık.
Facebook, zack.
Ciao.